Düzce'ye 5 ambulans tahsis edildiği ancak hastanede doktor açığının devam ettiğini, Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne atandığı bildirilen 9 hekimin ya bulunduğu yerle ilişiğini kesmediği ya da izin kullandıkları için hala göreve başlamadıklarını gündeme getirmiştik. Haberimizin ardından İl Sağlık Müdürlüğü yazılı bir açıklama yaptı. Sağlık Bakanlığı tarafından açılan 85. Dönem Devlet Hizmeti Yükümlülüğü Kurası ile Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne 8 uzman tabip ve Akçakoca Devlet Hastanesi'ne ise 1 uzman tabip münhal kadrosu yayınlandığı bildirilen açıklamada, açıklanan kurada Atatürk Devlet Hastanesi'ne bir kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, bir nöroloji, bir cildiye, bir iç hastalıkları, bir fizik tedavi, bir çocuk sağlığı ve hastalıkları, bir kardiyoloji ve bir anestezi uzmanı olmak üzere toplam 8 uzman tabip, Akçakoca Devlet Hastanesi'ne ise bir iç hastalıkları uzmanı atandığı kaydedildi. Açıklamada, kura işlemlerine ilişkin süreç 25.01.2019 tarihine münhal kadroların yayınlanması, başvuru ve evrak teslimi ile başlamış olup 28.02.2019 tarihinde kura sonuçlarının açıklanmasıyla tamamlanmıştır. Söz konusu atamalar devlet hizmeti yükümlülüğü kapsamında olduğundan hekimlerin göreve başlama zorunluluğu bulunmamakta olup, güvenlik soruşturmaları ve atamaları işlemleri Sağlık Bakanlığı tarafından devam etmektedir. Sürecin tamamlanmasına müteakip Tebligat Kanunu çerçevesinde önümüzdeki günlerde göreve başlamaları gerçekleştirilecektir ifadeleri kullanıldı.